Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda Ali Deniz, Masal, sen yüzünü göstermek ister misin? Ve yanımda arkadaşım Sare var.
Ya olur ya, fark etmez bana.
Hoş geldin. Hoş geldin. Huhu. Şimdi biz 8 tane top aldık arkadaşlar. Hatta
Kanka gel ya, ben de görünebilirim. Sıkıntı yok.
bana biraz yaklaşman lazım çünkü babamların yüzü gözüküyor.
Aynen, ben şöyle geleyim hatta.
Buraya kalp koyak.
Ben şunu kapatayım, tamam.
Tamam.
Kanka bak öyle yapma. <laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam.
Baban daha çok gözüküyor.
Olsun. Şimdi ben bunu alayım. Ben bunu alayım.
Ya bunda ses yok. Bu daha büyük gibi.
Bunu da alıyorum ben. Şimdi sen de 4 tane seç istersen. Ben bir de bunu alıyorum arkadaşlar. Ben gizemlilerimi aldım.
Ben şunları alacağım. Bu arada bunda bir şey olmayabilir mi?
Şimdi aa, boş çıkıyor.
Ne gülerim.
Ay ne gülerim.
Kanka biraz bana da göster.
Ben balık burcu olduğum için balık falan. Neyse. İlk başta sen mi açarsın ben mi açayım?
Ben aç.
Tamam. Ben seninkileri çok merak ediyorum. Bence ilk başta sesi gelmeyenden başla.
Benim ne?
Sesi gelmeyen var.
Hayır ya, ben güzelleri en sona saklarım. Bırak.
Ben de güzel sana saklarım bu arada.
Evet, bunu açması çok keyifli olur bence.
Emin misin?
Biraz aa yok. Bununla ses çıkıyor biraz ama. Bu ne oğlum?
Aa.
Ya ne?
Kanka sonra değiş tokuş yapabiliriz bu arada.
Kanka bu ne ya? Hayır, hiç beğenmedim.
Arkadaşlar.
Hiç beğenmedim. Ne bu? Bir bakabiliriz arkadaşlar. Bu ne ki?
Bu böyle masada döndürüyorsun.
Ha, iki tane çıkmış. Bir senin olsun.
Yeşil benim olabilir.
Tamam.
Oh my God. Şimdi bu Saroş'un topu.
Ver bakayım.
Ben hangisini açayım? Elim buna geldi. Bundan bayağı bir ses çıkıyor bu arada. Ama açamıyorum. Ses
Sesi çıkmayanlardan daha büyükler çıkıyor ya. Daha büyük bir şeyler. Hayvan falan da çıkabilir yani, bilmiyorum.
çıkabilir yani.
Şundan hiç ses çıkmıyor. Boş gibi yani neredeyse.
Benimki de bundan hiç
Yani boş gibi. Ama değil.
çok korkuyorum. Umarım boş değildir.
Aç artık. Çok zevkli oluyor bunu açması.
Benim çok çok fazla istediğim bir oyuncak var arkadaşlar. O da ismini unuttum ama ya bu ne?
Ya bu ne?
Ya
Ya bu ne? Ya kanka.
arkadaşlar ben sonra değiş tokuş yapabiliriz.
Hayır.
Değiş tokuş yapabiliriz.
Hayır yapmıyorum.
Tamam.
Kanka ben de zaten top açma. Ben bunu yapacağım bu sefer. Bu hiç ses çıkmıyor bundan da.
Ben <laughs> sona saklayacağım.
Evet kankam biraz şanssız çıktı. Ama ben de şanssızım.
Ben neden şanssız çıkıyorum?
Kanka ben de şanssızım. Güzel açtım. Ay güzel bir şey çıkacak.
Kanka yere düşüyor toplar.
Hepsi düşüyor. Tamam şu an. Ya bu ne?
Ya kanka çıka çıka bu mu çıktı? Ama güzel. Çok fena bir şey.
Güzel tatlı. Kanka bu ne arkadaşlar?
Böyle.
Takipçilerimden Y harfli olan var mı? Hemen bir yere yazsın. Shortslarıma yazabilirsin. Y harfli kişi sana buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Gel kanka.
Sara'ya bu çıktı. En gizemlisi çıktı. Ben en gizemlileri sona saklarım. En çok sesi çıkan bu. O yüzden bunu açıyorum. Bu arada benim iki tane gizemlim var.
Benim de.
İki tane.
Benim bundan bayağı ses çıkıyor ama bundan gram çıkmıyor. İçi boş gibi yani neredeyse.
Bence boş onun içi ama çok korkuyorum.
Aynen.
Bakayım. Nasıl açılıyor bu ya? Heh. Tamam. Kanka bunları tutalım uçmasın. Annem bizi.
Ne? Kanka yere düşmüş zaten.
Kanka al o zaman. Çöpleri de şu topların içine koyalım.
Ben şunu alabildim. Diğerini alamam. Kusura bakmayın.
Şöyle kanka. Bunların içine çöp koyacağız. Arkadaşlar.
Şu ne mesela ya?
Evet arkadaşlar yani çok
Çok kötü ya. Bu ne ya? Rezalet.
hayal kırıklığına uğruyoruz şu an. Şu anda böyle şeyler çıktı. Şimdi sıra bende. Sen bir de hangisini açmıştın, bunu mu? Tamam. Bunu da çöp kutusu yaparız.
Tamam bunlar bundan bayağı ses.
Ya bu ne ya?
Ya.
Gülme komşuna güldür başına.
Ay okey. Geldi zaten başıma.
Ay.
Geldi zaten başıma.
Çok güzel. Çok güzel.
İki tane hem de iki tane ne yapayım ben?
Çok güzel kanka.
Şimdi ben bunu açıyorum. Arkadaşlar bunun içi çok böyle bak.
Sanki bir şey varmış gibi hissediyorum.
Şıkır şıkır yani ama.
Kanka sen istediğim bir şey varmış gibi hissediyorum bu arada. Sahi çok şanslı oluyorum.
Hayır hiç istediğim şey çıkmaz bundan gibi ama. Açabilirsem bugün. Heh buldum açma yerini.
Oğlanı rüyaları. Şimdi çöpümü bana ver.
Tamam.
Çünkü çöp
Yere atma benim şaka.
kirletmemeye çalışıyoruz.
Al bakalım. Bak bundan çok ses var. Ya bu ne?
<laughs>
Aa ya bu ne ya?
Gülme komşuna geldi başına kardeşim.
En azından iki tane geldi.
Bundan birazcık ses çıkıyor. Birden bunu açacağım ben şimdi. Hemen buldum açmaya. Korku toplar da uçuyor.
Bundan güzel bir şey çıkacak. Eminim bak. Çok eminim.
Aynen, bir de boş çıkıyormuş. İnşallah boş çıkar. Allah'ım inşallah boş çıkar. Amin. İlk siz bakın ne çıktı?
Bakayım.
Aa, ben bunu biliyorum ve bu benim istediğim oyuncak.
Oo, bu arada bu güzel bir şey. Ya bundan da güzel bir şey çıksın ne olur.
Arkadaşlar bu benim en çok istediğim oyuncak. Çünkü bu ne biliyor musunuz?
Oo, çok güzel bir şey gerçekten.
Bu ne biliyor musunuz? Şunu şöyle koyuyorsunuz.
Koyabilirse. Aa!
Aa!
<laughs>
Şöyle koydunuz.
Koyamadınız. Alttan yap.
<laughs>
Oy. <laughs> Ama gitti, kayboldu. Nasıl alacaksın?
Tek bir oyuncağım vardı ve onu da kaybettim. Şaka mı?
Şimdi ben açıyorum. Allah'ım inşallah istediğim şey çıkar. Çünkü
İstemediğin bir şey. İstemediğin bir şey.
ama gerçekten içi bayağı dolu gibi.
Aynen bayağı dolu gibi. Kesin.
Kanka hayır ama ses yok, bayağı büyük bir şey gibi.
İnşallah istemediğim bir şey çıkar ya.
Ya
Sen
ay buldum.
hadi arkadaşlar şans dileyin de kaybetsin oyunu.
Ya ne olacak, yarış mı yapıyoruz kanka?
Evet.
Korkuyorum. Hadi. Ne bu? Sus hemen gülme, bekle. Bir dakika bir bakacağım. Kanka seninki çok güzeldi. Attın uçtu gitti. Lan bu ne? Abi bu ne? Bunlar çıktı. Ama bunlar sticker.
Kanka bir tanesini bana verir misin?
Fena değil bence. Fena değil.
Bir tanesini verir misin?
Der. Hayır git.
Neden?
Al sen bu bebeği.
Kanka diğerlerine de bakacağım. Bu ne arkadaşlar, bu ne ya? Arkadaşlara göstereceğim. Gerçekten almayacağım bu arada.
Hayır.
Sen göster o zaman.
Aa.
Çok şey.
Horoz. Horoz çıktı.
<laughs>
Sonra bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Uğur böceği.
Hayır. Uğur böceği mi o?
Uğur böceği arkadaşlar.
Kas.
Kaz.
Gayet kaza benim.
Bizim sitenin...
Ya bu ne ama, bu ne ya? Bak yani bebeğin niye fotoğrafını koydun?
Ya çok korkunç gözüküyor.
Bu arada sticker arkadaşlar. Hatta göstereyim. Böyle.
Ya nereye yapıştıracağım ben onu göt?
<laughs>
<laughs> Ya.
Tamam, şimdi bunu buraya yapıştıracağım ben. Çünkü çok çirkin.
Şunu da çok çirkin.
Hayır. Hayır değil.
Her şey alacaksın. Sen döktün, sen alacaksın.
Alırım ki ben.
Bana çok güzel bir şey çıktı. Arkadaşlar paketlemesine bakın.
Ya of ya, sen çok şanslısın. Şöyle.
<laughs> Seni yok kabas. Keyfimi bozamaz. O zaman kardeşim bu ikisi benim, hadi sana bay bay.
Hadi. Tamam, onlar senin olsun hadi.
Arkadaşlar şuradaki butondan abone olup şuradaki butondan da like atabilirsiniz.
İçimden geldi.
Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Like. Like. Gerizekalı.
Abone.
Like like like.
Abone. Evet.
Bugün bu arada Sareyle saklambaç videosu gelecek. Asla beni bulamayacak. %1 milyon eminim.
Hayır bir kere. Hayır, seni öyle bir arkadaş yalan söylüyor. Bulacağım onu.
%1 milyon kere
Bulacağım. Bu arada avatar değiştirmek yok. Öncelikle.
küçülmek var.
Ha, tamam ama avatar değiştirmek yok.
Küçülmek var. Avatar değiştirmeyeceğim ben.
Yoksa ben de bulamam. Hayır, değiştirirsen bulamam.
Tamam. O yüzden arkadaşlar o videomuzu da izlemeyi unutmayın.
Seni. <laughs> Hepsini açalım, ne olacak? Defterime yapıştırsam benle gülerler arkadaşlar.
Arkadaşlar Filiz Kamel'den özür dileyin. Ben sana sonra izletirim. Like like like.